Kilis Lisesi'nin kıymetli öğrencileri, on ikinci sınıf konusu olan dalga mekaniğine devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar ışık dalgalarında Doppler olayını inceleyeceğiz. Bir önceki videomuzda ses dalgalarında Doppler olayını incelemiştik. Işık dalgalarında Doppler olayında arkadaşlar neleri ele alacağız? Burada evrenin nasıl genişlediğini ve bunun ispatını göreceğiz gençler. Ve burada bir de Einstein'ın, Einstein amcanın bir yanılgısı ortaya çıkacak. Yıldızlardan gelen ışın dalga boyu incelendiğinde dalga boyunda bir değişim olduğu gözleniyor. Elementlerin yaptığı ışımaların dalga boyları belirlidir. Bir yıldızdan gelen ışığın spektrumu incelendiğinde o ışığı salan elementin ışıma ya da soğuma spektrumu ile karşılaştığında iki durum gözlenir. Bunlardan birincisi, eğer yıldız uzaklaşıyorsa dalga boyunda büyüme, buna arkadaşlar kızıla kayma olayı denir. Eğer yıldız yaklaşıyorsa dalga boyunda küçülme, buna da maviye ya da mora kayma denir. Şimdi ne dedik? İki tane olay var. Bu iki olay kızıla kayma ya da maviye, mora kayma. Dalga boyu arkadaşlar şöyle yapalım. Eşittir hız diyelim. Hız burada ışık hızını da alabiliriz. Ya da şöyle gösterelim. Işık hızı diyelim. Dalga boyu çarpı frekans ışık hızını verir. Şimdi ışık hızı sabit bir değerde, değişmiyor. Peki dalga boyu arkadaşlar büyüyorsa frekans ne olacaktır? Cevabın yine sabit kalması için küçülecektir. Ses dalgalarında olduğu gibi ses de bir dalga, ışık da bir dalga, aynı özellikleri göstermeleri gerekiyor. Eğer yıldız bizden uzaklaşıyorsa frekansı gittikçe arkadaşlar küçülüyor. Şu kutu sayamam vardı. Optik konusunda anlatılır. Kutu ya da kutu suyamalım. Şurası kırmızı, burası mor, şurası mavi. Burada arkadaşlar yukarıya doğru, kırmızıya doğru gittikçe frekans azalır. Aşağı doğru indikçe frekans artardı.
Dalga boyu da nasıl oluyordu? Aşağı doğru indikçe dalga boyu aşağı doğru indikçe dalga boyu azalır. Yukarı doğru çıktıkça dalga boyu artar. Buradan aslında yola çıkıyoruz. Eğer dalga boyu büyüyorsa kırmızıya doğru yaklaşıyor. Ya da frekansı küçülüyorsa kırmızıya doğru yaklaşıyor deriz. Peki dalga boyu küçülüyorsa, yani enerji arkadaşlar dalga boyunun küçülmesi demek, şöyle tekrar yazayım. Dalga boyunun küçülmesi demek enerjinin artması demek, frekansın artması demek. Eğer burayı anlamanız için ses dalgalarının Doppler olayını videosunu izlemeniz gerekir. Eğer orada izlemeniz, orada bir eksiklik varsa arkadaşlar şu anda burayı anlamanız biraz daha zor olacaktır. Eğer bize doğru yaklaşıyorsa frekans artar. Eğer bir cisim bizden uzaklaşıyorsa frekans azalıyordur. Şimdi evren incelendiğinde, yıldızlar incelendiğinde arkadaşlar, yıldızların frekansında şöyle kırmızıya doğru bir kayma var. Yani frekans azalıyor. Yani frekans azalıyorsa demek ki diyoruz, e, ne oluyor? Bu bizden uzaklaşıyor diyoruz. Yıldızların bizden uzaklaşmasının sebebi ne olabilir? Evrenin genişlediğinin ispatıdır. Neymiş arkadaşlar? Evrenin genişlediğinin ispatı ışık dalgalarında Doppler olayıyla incelenir. Kızıla kayma. Onu da bir not olarak belki karşımıza çıkar yazalım. Evrenin genişlemesinin kanıtı, genişlediğinin kanıtı diyelim. Kızıla kayma olayı. Yani yıldızların kızıla kayması arkadaşlar. Yıldızlardan gelen enerjinin kızıla kayması. Einstein da sabit evren teorisi diye bir şey ortaya atmıştı. Yani diyor ki evrenin genişliği ilk günden bu yana, yani evrenin ilk yaratıldığı, meydana geldiği günden bu yana evrenin genişliği sabit diyordu. Sonrasında arkadaşlar Hubble teleskobuyla falan başka bir teleskoplarla incelendiğinde en önemli orada teleskop Hubble teleskobudur. Bu kırmızıya kayma olayı ortaya çıkıyor. Ha, kırmızıya kayma olayı ortaya çıkıyor demek ki evren genişliyor. Ve bu Einstein'ın en büyük yanılgısı olarak ortaya çıkıyor gençler. Şimdi yapılan incelemelerde diyor bütün yıldızlar için kızıla kayma gözlemlenmiştir. Bütün yıldızlar kızıla kayıyorsa demek ki bize yaklaşan bir yıldız yok. Bu ne demek? Bizden hepsi uzaklaşıyor. Tamam mı arkadaşlar? Normal hani renk tayfı Kırmızıya kayma oluyorsa uzaklaşıyor demek. Eğer mora kayma oluyorsa arkadaşlar cisim yaklaşıyor demektir. Mesela burada bir yıldızın hani bazen iki milyon yıl uzaklık, ışık yılı uzaklıkta bir yıldız diyor. Veya üç milyon yıl uzaklıkta bilmem ne. Bunların nasıl bulunduğunu eğer hep merak ediyorsanız bazen hani fizikle alakası olmayan adamlar şöyle, yani nereden biliyorlar iki milyon yıl nasıl bir hemen böyle bir sayı söyleyebiliyorlar. Bu yaklaşık sayılardır ve bu renk tayflarından ondan gelen ışığın frekansını arkadaşlar ölçtüklerinde yaklaşık olarak bizden ne kadar uzakta olduğunu söyleyebiliyoruz. Siz de buradan eğer iki milyon yıl uzaklıkta, üç milyon yıl uzaklıkta yıldızlar cümlelerini duyarsanız onların o renk tayflarına olarak, renk tayflarına bakılarak incelendiğini bilin arkadaşlar. Bununla ilgili bir örnek yapacak olursak, gök adalardan yayınlanarak, yayınlanarak yeryüzüne ulaşan ışığın frekanslarındaki değişimler ölçüldüğünde frekansların elektromanyetik spektrumun kırmızı ucuna doğru kaydığı tespit edilmiştir diyor. Bu tespitten çıkarımlardan hangileri yapılabilir? Ne dedik? Kırmızıya doğru kayıyorsa yani enerji azalıyor, yıldız bizden uzaklaşıyor. O halde evren genişlemektedir. İkinci öncülde diyor ki gök adalar sadece kırmızı ışık yaymaktadır. Hayır, böyle bir şey söz konusu değil arkadaşlar. Üçüncü öncül gök adalar birbirine doğru yaklaşmaktadır. Hayır, birbirinden uzaklaşmaktadır genellikle. Bize göre yani baktığımızda dünyaya göre baktığımızda bunlar uzaklaşıyor. Cevabımız yalnız bir olay. Bir sonraki videomuz, bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Doppler olayı ile ilgili yargılandan hangileri doğrudur? Gözlemci ile kaynak arasında uzaklığın değişmesi sonucu frekansın gerçek değerlerinden farklı olarak ölçülmesidir. Evet, frekansın gerçek değerlerinden farklı olarak ölçülmesi zaten bu Doppler olayıdır. Bu mevcut. Tıpta görüntülemede kullanılan ultrason cihazlarında ses dalgalarında meydana gelen Doppler olayından yararlanılır. Evet arkadaşlar, fizikte birçok kullanılan, mesela bizim Doppler olayı veya başka birçok X ışınları falan göreceğiz. Bunlar tıpta kullanılır. Eğer bir fizikle ilgili bir şeyin tıpta kullanıldığını söylüyorsa yüzde doksan dokuz arkadaşlar o doğrudur. Doğrudur diye işaretleyebilirsiniz.
Radarlarda araçların hızını belirlemek için Doppler olayından yararlanılır. Evet arkadaşlar, aynen öyle. Bize doğru yaklaşıyorsa, yani radara doğru yaklaşıyorsa eğer araç ve orada bir Doppler olayı meydana geliyor. Ya uzaklaşıyorsa yine Doppler olayı meydana geliyor arkadaşlar. Oradan radar cihazı onun o Doppler olayındaki kaymadan dolayı ne kadar hıza sahip olduğunu bulabiliyor. Üçüncü öncülümüz de doğrudur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.